İyi günler. Egemen Bebe'nin stoklarına sepet beşiklerimiz girdi. Gördüğünüz gibi komple ahşap. üç tane rengimiz var. Doğal rengimiz var. Eskitme rengimiz var. Ve ayrıyeten şu anda sesten dolayı devreye girdi. Gördüğünüz gibi otomatik sallama aparatımız buna da takılabiliyor. Şöyle alıyorum. Ee, hızımızı azaltıyoruz. Ve arttırıyoruz. beş tane kadememiz var. Durduruyoruz. Ve sese duyarlı olarak yeniden çalıştıracağız. Evet, gördüğünüz gibi tekrar devreye girdi. Sepetimizi bizden temin edebilirsiniz her zaman. Kendiniz gelip teslim alabilirsiniz. Sistem burada takılabilir. Egemenbebe olarak sahibinden nokta com'dan da ulaşabilirsiniz. Yine Facebook'tan. İyi günler diliyoruz.